Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugünkü video serimizde serimize Docker Image'larla devam edeceğiz. Docker Image nedir? Daha önce bahsetmiş olduğumuz e, yol haritasında bugünkü bölümümüzde Docker Image'lar var. E, yol haritasını, videosunu ilgili kartlardan bulabilirsiniz. Daha önce Docker'dan bahsederken de aslında Docker'ın bileşenlerinden bahsetmiştik. Docker'ın dört büyük bileşeninden, bileşeni olduğundan, bu bileşenlerden bir tanesinin de image'lar olduğundan bahsetmiştik. Docker image'lar aslında tanım olarak yapmak gerekirsek Docker, Docker Engine, Docker'ın kendisi e, build edildikten sonra Dockerfile dosyasında belirtilen talimatlara göre read-only özellik gösteren statik yapıda image dosyaları oluşturur. Dockerfile içerisinde belirtilmiş her bir satıra karşılık Docker Image içerisinde layer oluşur. Dolayısıyla image'lar aslında birer layer topluluğudur. Burada ne demek istiyoruz? Şöyle bir katman var. Şöyle bir şeyi gösterelim. Konteynerlardan daha sonra bahsedeceğiz. Eğer konteyneri bir sanal makine olarak düşünürsek, burada bahsedilen image'lar bizim o sanal makine içerisinde çalışacak uygulamamız veya uygulamamız ile birlikte sanal makine içerisinde çalışacak diğer kütüphaneler. Image'ı böyle özetleyebiliriz. Image'ların genel yapısı katmanlardan oluşuyor. Ee, birden fazla katman olmak zorunda değil. Ama daha sonra kod, kodlarımızı yazarken de, Docker image'larımızı build ederken de göreceğiz. Katmanlı olmasının aslında bir sebebi var. Ee, bir image birden fazla şekilde kullanılabilir. Örnek veriyorum, yüz megabaytlık bir image'iniz olabilir. Bu yüz megabaytlık image beş parça halinde olabilir. Siz image'inizde bir değişiklik yaptığınızda ve onu kaydettiğinizde aslında yüz megabaytlık partın tamamında değil, belki sadece on kilobaytlık bir bölümde değişiklik yapıyorsunuz. Bu image'ların sunucular arası kopyalanması, e, Docker registry'lerde saklanması, hub'da saklanması, oradan tekrar pull işlemlerinin yapılması gibi süreçlerde bu layer katmanlarının, yani bu layer'ların aslında neden bu şekilde tasarlandığının e, daha çok farkına varacağız. E, şimdi bir örnek göstermek istiyorum aslında. E, bu image'lar hiçbir türlü şey olmuyor. E, önce bir base image'e ihtiyacımız var. Buradaki slide'ın son parçasında aşağıda bir base image katmanı var gördüğünüz gibi. Bu base image'in üzerine artık biz kendi image'larımızı koyuyoruz. İstersek kendi image'imizi kendimiz yaratabiliyoruz. Yine bir base image'dan türeterek bunu. En katmanın en altında bir tane image olmak zorunda. O base image diye geçiyor. İstersek üzerine kendi programladığımız, kendi yazdığımız kodlardan bir image ortaya çıkartabiliriz. İstemiyorsak da zaten image'lar için bir hazır kütüphane var. Online olarak ulaşabileceğiniz.
Örnek veriyorum, Microsoft kendiyle ilgili bir image yaptığı zaman e, işte Visual Studio ile birlikte kod yazanların, nokta net üzerinde kod yazanların bu image'ları paylaşabilmesi, birbirleri arasında kullanabilmeleri için e, Hub dediğimiz Docker'ın yine bizim için kendi özelliklerinden. hub nokta docker nokta com'a girerseniz aslında burası image'ların olduğu e, bir havuz. Nasıl diyelim? Eğer Visual Studio kullanıyorsanız oradaki NuGet package'ların olduğu bir NuGet havuzu vardır. Oradan istediğiniz kütüphaneyi alıp kullanabilirsiniz. E, burası da aslında bir çeşit image'ların olduğu bir hub, bir kütüphane. Örnek veriyorum, en çok burada indirilen image Hello World olabilir. Hello World image'i burada. Eğer bir image aramak istiyorsak hub'ın üst bölümünde arama kısmına yazabiliriz. Peki bu image'ler aslında içerisinde ne barındırıyor? Bu ne barındırdığı, içerisindeki hangi özellikleri kullanacağınız aslında size kalmış. Kendi yazdığınız bir kod parçasını da bir container üzerinde bir uygulama olarak ayağa kaldırabilirsiniz. Burada hazır image'ler var. Onlar da onları da kullanarak ayağa kaldırabilirsiniz. Örnek veriyorum. WordPress. WordPress'in official image hemen simgesi sağ üst köşede göründü. Görüntü, e, indirilme sayısı var. on milyondan fazla indirilmiş. üç bin sekiz yüz kişi e, yıldızlamış, favorilerine eklemiş bu imajı. Docker'ın da söylediği gibi aslında official image, WordPress uygulamasının yayıncısı. Bu WordPress'i elinde bulunduran, telif haklarını elinde bulunduran insanlar bir Dockerfile aracılığıyla, daha sonra bahsedeceğiz Dockerfile'dan, Dockerfile aracılığıyla bir WordPress oluşturmuşlar ve buraya atmışlar. Bu hub içerisinde image'ları incelerken veya lokalimize indireceğimiz zaman bazı e, dikkat edilmesi gereken noktalar var. Onlardan da bahsedeceğim. Mesela WordPress kurmak istiyorsunuz. Bir tane sanal bilgisayarınızda, konteynerinizde WordPress kullanmak istiyorsunuz. O zaman aslında sizin bir WordPress image'ine ihtiyacınız olacak. Bu image'ları indirmek için de Docker Hub, yani get hub nokta docker nokta com'a girerek yukarıdan WordPress yazıp arayabilirsiniz. Ben WordPress değil PostgreSQL indirmek, onu kullanmak istiyorum derseniz de PostgreSQL yazın. PostgreSQL'in de official image'i var. Bu image'i indirip bir container üzerinde çalıştırmaya başladığınız andan itibaren elinizde aslında bir Postgre database ortamı olmuş oluyor. İçerisine tıklayıp girelim bir tanesinin. Nedir yani Postgre? E, hatta Nginx ile başlayalım. Nginx çok fazla piyasada çok fazla bilinen, yani belki en çok bilinen aslında. Hem bir A P I Gateway olayı hem de bir e, aslında bir router olayı bizim için öngörüyor ve özellik sağlıyor bize. İstersek load balancing işlemleri için vesaire de kullanabiliyoruz. Çok e, başarılı bir tool. Nginx yazıp mesela içerisine girdiğimizde bazı açıklamaları var. bir milyardan fazla e, Binden fazla mı? bir milyardan fazla mı acaba? E, million millions, eğer bu bir milyardan fazladır. bir milyardan fazla kez indirilmiş olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. E, dokümanlarda aslında her image'in, hemen hemen her image'in eğer official'sa tabii bu alan biraz daha büyük oluyor. E, daha uzun oluyor. Daha çok açıklamalar. Ama senin benim gibi e, daha az bu işlerle uğraşan, official olmayan, kendi image'lerini yayınlayanlar e, genelde çok fazla doküman eklemiyorlar. Çok fazla bilgi eklemiyorlar buraya. Şimdi Nginx'in içerisine girdik. E, Docker pull Nginx, bu kodu eğer Docker Engine'iniz üzerinde çalıştırırsanız Nginx image'inizi Docker sunucunuzun üzerine indirmiş olursunuz diyor. Burada taglar var. Daha sonra taglardan bahsedeceğim. Ee, bunların içerisine girip daha sonra inceleyeceğiz de acaba hangi amaçlar için kurulmuş, hangi özellikler eklenmiş vesaire diye. Burada e, direkt çalıştırma komutu var. Bu kod satırı, buradaki her kod parçasının ne anlama geldiğini ileriki derslerde öğreneceğiz. Ee, bir e, içerisinde Nginx image'inin olduğu bir container ayağa kaldırmak için kullanabileceğimiz bir şey bu. Ee, burası dediğim gibi hazır image'ların olduğu kütüphane. Bunun dışında siz de burada bir repository create ederek e, kendi image'larınızı yaratabilirsiniz. Bilgisayarınızda işte C Sharp üzerinde, Python'da, Java'da yazdığınız bir kod parçasını, bir uygulamayı, bir e, A P I uygulaması olabilir, istiyorsanız bir hesap makinesi olabilir, hiç fark etmez. O uygulamayı bir paket haline, bir image haline getirebilir ve hub üzerinde kendi isminizle, kendi tagınızla birlikte saklama imkanına sahipsiniz burada. Onu nasıl yapıyoruz aslında? Onu da Dockerfile ile yapıyoruz. Dockerfile diye bir kavram var. Dockerfile aslında Docker'ın da kendi sitesine girip açıklamalarını ve kullanımlarını okursanız eğer, e, Dockerfile'ın içerisindeki her satırda e, yeni bir katman oluşuyor, yeni bir image katmanı oluşuyor ve bu katmanlar bir araya geldiği zaman bir image çıkıyor. Bu image'in hazırlanması için Docker içerisinde bazı kodları yazmanız gerekiyor. Kendine özgü kodları var. Run var, örnek veriyorum. Ee, bir tane hemen Docker image var mı? Bir örnek bakalım. Mesela şur, şunun bir Docker image olduğunu, Docker file olduğunu düşünün. This is a command line. Run echo hello, run echo world. Yani bu image ortaya çıktığı zaman siz bu kodu yazarak bir image ortaya çıkartacaksınız ve bu image'ı bir container içerisinde çalıştırmaya başladığınız an uygulama ilk açılışında ekrana önce hello sonra da world yazdıracak. Ee, ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dockerfile'ı, Dockerfile içerisindeki hangi komutları neden kullanmak gerektiğine daha sonra değineceğim. Docker katmanlardan bahsettik. Ee, şimdi bu örnek olarak bağlandığımız Docker Hub'dan hangisini indirelim? Mesela Nginx'i indirelim. Nginx image'lerini görelim. Docker içerisindeki kodlarına bu geçen derslerde DigitalOcean üzerinden almış olduğumuz sunucumuza bağlandık. Ee, Docker Image tire tire help dersek aslında image ile birlikte kullanacağımız commands'leri görebiliyoruz burada. Build command'i var. Docker image'in build edilmesinden sorumlu. History, bu, e, bu image içerisinde yapılacak olan değişikliklerin history'sini vesairesini gördüğümüz. L S dediğimiz zaman listeliyor. Docker image L S. Tabii şu an hiç olmadığı için, e, hiçbir image olmadığı için listemiz boş. Pull ve push işleri var. Docker Hub'a gönderme ve Docker Hub'dan alma. R M işlemini silebiliyoruz. Save o anki haliyle kaydedebiliyoruz. Tag de var olan image'imiz üzerine bir tag verebiliyoruz. Şimdi Nginx'in içerisine girelim. Sağ tarafta bir kod parçası vardı. Docker pull Nginx. Docker pull Nginx. Ee, bu arada Docker logout olayım. Eğer ilk defa Docker'a, Docker Hub'a hiç daha önce bağlanmadıysanız Docker Engine üzerinden ilk kez bağlanırken bir image download etmek için, pull etmek için size login olmanız gerektiğini söyleyecektir. Docker login diyebilirsiniz. Bizden bir username isteyecek. Bu site üzerine girmiş olduğunuz zaman yeni bir üyelik oluşturuyorsunuz. Benim üye ismim Salih Cantekin. Salih Cantekin ile giriyorum. Docker login oldu. Login succeeded. Bir kere login olduktan sonra bundan sonra bütün hub üzerindeki bütün işlemlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Neydi? Docker pull Nginx. Eğer hiçbir tag kullanmadım. Image taglarından bahsedeceğim. Tag kullanmadığım için default olarak latest tagını gitti buldu. Burada bir tane latest diye tag var. Bu şeye denk geliyor. Şuradaki versiyona denk geliyor. Bunu indirdi. Bakın gördüğünüz layer'lar bunlar. Bu layer'ı ayrı, layer'ı ayrı, layer'ı ayrı, ayrı, layer'ı ayrı bir şekilde aldı. Şimdi Docker image pull dediğim, pardon, Docker image L S dediğim zaman artık sistemim üzerinde var olan bir image var ve bunu listeliyoruz. E, latest image'ı üç gün önce oluşturulmuş. E, Hub tarafında ben bugün indirdim ve boyutu yüz otuz üç megabaytmış. Bir tane daha indirelim. Hmm, WordPress indirelim. Girdik içerisine. Çalıştırmayacağız bunları. Çalıştıracağımız zaman başka ayarlar gerekiyor. Kopyaladım. Bunu da indirmek istiyorum. Bastım. Burada birden fazla katman olduğunu görüyoruz. Her biri ayrı ayrı indiriliyor. Ayrı ayrı e, dosyalara çıkartılıp sonra birleştiriliyor aynı image içerisinde. Bunu da indirdik. Docker image L S dediğimiz zaman artık hem Nginx'i hem de WordPress'i görüyorum. Bu ikisi, bu iki image benim artık bu Docker Engine üzerinde saklanıyor. yüz elli altı, yüz, beş yüz elli altı ve yüz otuz üç megabaytlık iki tane. Docker, bunlardan bir tanesini silelim. Docker Image R M ile siliyoruz. Hangisini silelim? Ee, WordPress'i silelim. Bakın bütün katmanları silindi. Daha sonra Docker L S dediğimizde, pardon, Docker Image L S dediğimizde artık sadece Nginx'i görüyoruz. Çünkü az önce WordPress'i sildik. Hub üzerinde indirme işlemleri yaparken dokümanı okumakta fayda var. İndirme işlemleri değil, daha doğrusu indirmekten sonra eğer bir konteyner üzerinde çalıştıracaksanız bu image'ın hangi parametreleri aldığını dışarıdan, hangi portlar üzerinden dinleme yapacağından bahsedecek. Buraları okumakta o yüzden fayda var. Bu videoyu şimdilik burada bitiriyorum. Daha sonra bu image'lar üstünde test yapacağız. Ee, bu testlerimiz için önce container'ı öğrenmemiz gerekecek. Bir sonraki dersimizde Docker Container'ı öğrenmiş olacağız. Ee, diğer derste görüşmek üzere.